Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Mukaddes Kaya Ebru Şahin'i paylaşarak şu notu düştü. Çok güzel, çok sevimli, çok tatlı, çok çalışkan. O bizim prensesimiz. Ebru Şahin de bu fotoğrafı beğenerek yorum yaptı. Biz de size bu fotoğrafları sunuyoruz. Umarız beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyoruz.